Bir manzara var, görüyorsunuz. Buraya doğru. Buraya doğru. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, yeni bir macera, yeni bir serüvenle daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde Adana ilimizdeyiz. Adana ilimizin Karaisalı ilçesine bağlı Körkün şelalelerini gezmeye geldik. Daha önce yine gelmiştik buralara. Çok hoşumuza gitti. Adeta cennet gibi bir yerdi. Şöyle manzarayı da göstereyim inşallah sizlere. Görüyorsunuz, bu daha yolun başı. Yüzecek yerler, suya atlayacak yerler. Tabii buraya bizim gibi kalabalık ekipler de gelmiş birçok bölgeden, illerden, ilçelerden, çevre il ve ilçelerden gelenler olmuş. Burası bir hayli dağcı ve yürüyüş grupları ve piknikçi aileleri barındıran bir bölge. Hatta şurada çadır bile gördüm. Çadırlarını kurmuşlar. Şöyle bir görüntü vereyim sizlere. Görüyorsunuz. Burada çadırlar var. Kısım kısım yüzülen yerler var. İlhan arkadaşımız da daha önce gelmişti buraya. İlhan, ikinci gelişin değil mi bu?
Dördüncü gelişim.
Dördüncü gelişin.
Evet.
Oho, çok güzel. Bir defa kamplı gelmiştin sanırım değil mi?
Evet başkanım.
10'la 3 yaptı, bu 4 mü?
Evet.
Nasıl buluyorsun burayı?
Burayı yani anlatılmaz hocam ya, yaşanır. Çok şahane bir yer. Yani gerçekten de yani bir cennetten bir köşe gibi. Muazzam bir yer.
Cennet gibi bir yer değil mi? Her taraftan sular fışkırıyor.
Aynen. Aynen.
Şimdi buranın tadını hep birlikte gezi arkadaşlarımıza çıkaralım inşallah. Tabii fırsat buldukça, imkan buldukça, çünkü çok su olacak. Kameramıza su geçirmemeye çalışacağız. Fırsat, imkan buldukça sizlere güzel görüntüler, güzel manzaralar paylaştıracağız inşallah. Hava bulutlu ama malum Adana havası. Basık bir hava da var burada. Şıpır şıpır terliyoruz inanın. Görüntülerine kadar yansıyor bilmiyorum ama çok su kaybediyoruz. Çok su almamız lazım. İşin ilginç tarafı, sulu parkurda yürürken su çok kaybediyorsunuz ama su kaybettiğinizi bilmiyorsunuz. Evet. Burada bir yol ayrımına geldik ama şuradan gidelim.
Onun için kendinizi normal hissediyorsunuz. Su kaybetmedim sanıyorsunuz ama bayağı su kaybediyorsunuz. Onun için sulu parkurlarda su tüketmek icap ediyor. Burada geniş bir alana çıktım. Şöyle bir bakın. Şu vadiyi size gösterelim. Adana Körkün Şelalelerine doğru maceramız, serüvenimiz devam ediyor. Bu güzel manzara eşliğinde dar patikadan maceramız böceklerin ötüşüyle, yaz böceklerinin ve suyun aşırı debi sesiyle maceramız, serüvenimiz devam ediyor. Burada küçük suların fışkırması var. Bu suların içinden şimdi geçmeye çalışalım. Yolumuzun üstünde çok su var ama buradan her gelişimizde içiyoruz böyle. Vatandaşlar istifade etsin diye yapmışlar. Buz gibi su. Bismillah. Çok terledik, çok su kaybettik. Buradan bolca su içelim.
Oo, buz buz.
Çarşamba gününde çeşme başında. Değerli izleyicilerimiz, Körkün Şelaleleri maceramız, serüvenimiz devam ediyor. Yolumuzun karşısında böyle güzel küçük çarlak şelalelere rastladık. Çok güzel bir görsellik var. Sizlerle bu görselliği baş başa bırakıyoruz. Buyurun.
İzleyicilerimiz, Körkün şelalelerine geldik. Körkün şelalelerinin başlangıç kısmı. Şu andan, şu kayalıktan itibaren daha tehlikeli, daha maceralı yerler, daha güzel yerler, manzaralar var. Bundan sonrası biraz tehlikeli. Devam ediyoruz maceramıza. Haydi buyurun. Suyun debisi çok fazla. Çok güzel bir adrenalin yaşadık. Değerli izleyicilerimiz, Körkün şelalelerindeyiz. Şelalenin, suyun, derenin debisi çok yüksek olduğundan dolayı çocuklar da var, geçemeyenler de var. İnsanları alıp götürüyor. Geçen sene birkaç kişiyi sel aldı götürdü buradan su. Şimdi buradan ip bağlayacağız karşıya. İnşallah oraya iple geçmeye çalışacağız diğer ekip arkadaşlarımızla birlikte. Şimdi maceramıza başlıyoruz.
Bu ipi karşıya mı alacağız?
Evet, evet. O arkadaşa verin, karşıya geç.
Oraya doğru.
Değerli izleyicilerimiz, buradan küçük bir delikten görüyorsunuz. Çok güzel bir ufak su akıyor. Adeta cennetten bir parça sanki burası. Bakın, her yerden sular fışkırıyor. Şöyle biraz yukarıdan.
Görüyorsunuz güzellikleri. Çatlayan kayaların arasından böyle santim santim sular fışkırıyor. Çok güzel görsellikler var burada. Görüyorsunuz. Şu muhteşemliğe bakın. Adeta cennetteyiz sanki kıymetli izleyicilerimiz. Sanki cennete gelmişiz. Burası bir yalancı cennet gibi. Anlatılan cennet gibi. Her taraftan sular fışkırıyor. Sağdan, soldan, yukarıdan, aşağıdan sular fışkırıyor. Ama soğuktan da titriyoruz yani. Devam ediyoruz gezimize.
Değerli izleyicilerimiz, yani gerçekten titriyorum, donuyorum. Ağustos ayının ortasındayız. Adana'dayız. Titriyorum vallahi. Şimdi buradan geçmeye çalışacağız.
Bu zorlu maceramız. Şimdiye kadar böyle macera yaşamamıştık. Şimdi dar deliklerden geçeceğiz şimdi gördüğünüz gibi. Değerli izleyicilerimiz, bu yüksek su debisinden yüksek akıntıya karşı karşıya geçmeye çalışacağım. Çok geç.
Bir poz versem çekebilir misin ya? Hep telefon altına ver. Mesafe çok yakın ama kayalar çok kaygan ve çok kuvvetli su var.
Değerli izleyicilerimiz, Körkün şelalelerini keşfimiz, gezimiz yavaş yavaş sona erdi. Burada küçük yarım mağara şeklinde güzel bir oluşum var. Suyun karşısına geçtim, derenin karşısına geçtim. Ve arkamda da böyle güzel bir manzara var, görüyorsunuz. Su sesi çok fazla var burada. Konuşmakta güçlük çekiyorum. Tabii yorgunluk da var. O kadar kuvvetli suyun içinden yukarı kadar çıktık geldik. Hem titriyoruz, üşüdük. Hem de yorulduk. Takatimiz kalmadı tabiri caizse. Şöyle suyun gelişini sizlere göstereyim yukarıdan. Odaklanayım şöyle. Böyle güzel bir manzaradayım. Şimdi derenin karşısına tekrar geçeceğim. Bu zorluklara, bu mücadeleye sizler için katlanıyoruz. Sizlere güzel görüntüler, güzel manzaralar göstermek adına. Arkada da güzel insanlar var. Ailece gelmişler, arkadaş çevresi gelmişler. Orada güzel balıklama suya atlıyorlar. Ben de buradan böyle güzel manzaralar çekeyim dedim sizler için. Şimdi yavaş yavaş programımızın sonuna doğru yaklaşıyoruz. Belime kadar suyun içindeyim. Yaklaşık 4 yıl önce gelmiştik buraya. 4 yıl önce karşıya geçmek için yürüyerek geçemiyorduk şu karşıdaki mağaraya. Suyu atlayıp yüzerek geçiyorduk. Şimdi suyun debisi en az 3'te 1 düşmüş burada suyun yüksekliği. Kıyıya selamete çıktık. Manzarayı da şöyle. Adeta cennet gibi bir bölgedeyiz. Görüyorsunuz. Bu mükemmellikler, bu güzellikler sizlerle paylaşıyoruz. Çok güzel bir ortam burası. Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber TV izleyicileri, bir programın, bir maceranın, bir serüvenin daha sonuna geldik. Adeta cennet gibi bir bölge dediğimiz Adana Karaisalı Körkün şelalelerini gezdik efendim, keşfettik inşallah. Bir hayli soğuk, titremeye maruz kaldık ama sizler için güzel görüntüler, güzel açılar yakaladığımızı düşünüyoruz. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.